Ha, arabadan da indin. Aferin sana.
Ne
Aferin sana.
Oğlum insene aşağıya. Ne çekiyorsun?
Sen şimdi akşam kendini izle haberlerde.
Ne çekiyorsun oğlum? Ne çekiyorsun? Al ben de seni çekiyorum.
Kendini şimdi akşam haberlerde izle.
Al ben de seni çekiyorum. Al. Çekiyorum. Sen de kendini izlersin internet.
Önüme kırdın.
Hadi hadi ben de seni çekiyorum. Kim kimi izliyor bakalım. Ha ne oldu, ne bakıyorsun?
O ne lan?
Tanıyamadın mı? Ha ne oldu şimdi de ben seni çekiyorum.
O ne o?
Kamera. GoPro Black on iki.
Versene bir onu bana.
Ne oldu, şaşırdın mı?
Çok güzel bir şeymiş ya.
Kamerası iyi olan kazanır dostum. Ben daha haklıyım şimdi.
Kardeş bu satılık mı?
Satarım.
Tezgah lan bu. Erkeklerin tanışma hızı. Ulan ciddi ciddi ben de izliyorum, meğersem kurguymuş. Abinin oyunculuk çoğu oyuncudan daha iyi.
Ne kadar?
Vallahi sarı sitede on iki lira falan ama on liraya bırakırım sana.
Yanına ne vereceksin?
otuz ikilik hafıza kartı veririm.
yüz yirmi sekiz.
altmış dörde hayırlı olsun. Tamam.